Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Olmak üzere Tunca Mahalle Muhtarımız Sayın Suna Marangoz'u mikrofona davet ediyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, ben Tunca Mahalle Muhtarı Suna Marangoz. Ee, muhtarlık çalışmalarım döneminde iki bin yirmi bir yılında e, kaymakamlığımız tarafından kadına yönelik mikro kredi e, projeleri anlatımı vardı. Mikro kredide nedir? E, devlet küçük bir e, destek verir size. Siz bunu taksitle geri ödersiniz. Oradan kadınımız için ne yapabiliriz, ne yapılabilir diye düşünürken e, Şehzadeler kentinde yaşıyoruz. E, Şehzadeler e, kentinde e, şöyle bir baktığımızda Celal Bayar Üniversitemizin, belediyelerimizin, birçok kurumumuzun simgesi laledir, logosu laledir. Derken lale üreticiliği e, geldi aklıma. E, bu araştırmalar neticesinde bunun çok da yüklü, çok maddi destek isteyen bir şey olmadığını e, öğrendim. Ve lale kendi içinde doğurabilen, e, senesine bir ektiğimiz lale soğanı beş olabildiğini gördüm. Burada kadınımıza, özellikle kırsaldaki kadınımıza ya da evinde, bahçesinde üretmek isteyen kadına yönelik bir çalışma yapalım dedik. Ee, Sayın e, Belediye Başkanımız, Şehzadeler İlçe Belediye Başkanımız Ömer Faruk Çelik'e, e, Ziraat Odası Başkanımız e, Hüseyin Altındağ ile ziyaretimizde kendisine e, projeden bahsettik. Sağ olsunlar, gönüllerine sağlık. E, yüce gönüllü bir insan, hiç kırma, kimseyi kırmayan, e, gücendirmeyen bir insan. iki bin yirmi ikinin Kasım ayında bizleri e, belediyemiz ile birlikte e, Konya'nın e, Aşağı Çumra ilçesine gönderdi. Konya'nın Aşağı Çumra ilçesinde e, laleler üretiliyor. Laleler e, nasıl üretiliyor? Bir iş adamı Hollanda'ya ziyareti sırasında gidiyor, lale bahçelerini görüyor. Diyor ki e, havaysa hava, topraksa toprak, suysa su, insansa insan. Bu bende de var. Ben bunu üreteceğim. Ee, Osmanlı'da e, üretilen lale, e, Osmanlı zamanında, Selçuklu zamanında üretilen lale bizden e, Sultan Süleyman'ın e, Hollanda Büyükelçisi'ne verdiği birkaç soğanla hikayesi başlayan lale bugün e, dünyaya lale satan ülke olan Hollanda'yı getirmiş. Derken Ali Yetkin lale soğanlarımızı geriye alıyor. Önce e, altı dönümlük bir yerde başlıyor.
Şu an sekiz yüz bin dönüm lalesi var. Ona diyorlar ki lütfen bu hayallerden vazgeç. Bizim arpamız, pancarımız, soğanımız var. Laleyle niye uğraşıyorsun? Bugün biz Hollanda'ya lale ihraç ediyoruz. Bu anlamda bizim kadınımız güçlüdür. Neden yapmayalım arkadaşlar?
Değerli hocalarım, değerli müdürümüz, değerli muhtarlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli çalışma arkadaşlarım. Ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Suna Muhtarım çok güzel konuyu aslında özetledi, ifade etti. Kendisine de çok teşekkür ediyorum buradan. Tabii bugün burada Şehzadeler Belediyesi olarak kırsaldaki kadınlarımıza destekleme misyonumuz doğrultusunda gerçekleştirdiğimiz önemli bir projeyi paylaşmak için buluşmuş bulunmaktayız. Bu proje tarıma, kültüre ve tarihimize verdiğimiz önemi bir adım öteye taşıyarak Osmanlı lalesi talebiyle karşılaştığımızda hemen tamam dedik. Değerli muhtarım geldiğinde hemen biz bu işin içerisinde oluruz diye cevap vermiştik. Önceki kaymakamımız Cemal Hüsnü Çaykara'nın liderliğinde Tunca Mahalle Muhtarımızla birlikte Kırsalda Kadını Destekleme Lale Yetiştiriciliği Projesi'ne gönüllü olarak bizler de belediye olarak ortak olduk. Projemizin temel amacı sadece Osmanlı lalesini tanıtmakla kalmayıp aynı zamanda kırsalda yaşayan kadınları güçlendirmek ve onlara sürdürülebilir bir gelir kaynağı sağlamaktır. İlk adım olarak belediyemiz tarafından satın alınan dokuz bin lale soğanının dikimini Park Bahçeler Müdürlüğümüze bağlı Karaağaçlı şantiyemizde gerçekleştirdik. Bu proje kapsamında çoğaltılan lale soğanlarının kırsalda yaşayan kadınlara dağıtılarak onlara lale yetiştiriciliği konusunda eğitim vermek ve bu sayede hem geleneksel Osmanlı lalesi kültürünü yaşatmalarına hem de aile bütçelerine katkı sağlamalarına yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Manisa'nın gururu olan Osmanlı lalesi bu şekilde ülkemiz içinde ve dışında daha geniş kitlelere ulaşacak, aynı zamanda da kırsalda yaşayan kadınları güçlendirecek bir gelir kaynağı haline de gelecektir. Şantiyemizde farklı türlerde ve renklerdeki lalelerin dikimi yapıldı ve hasat döneminde bu değerli çiçekler toplandı. Kırsalda bulunan kadınlarımıza dağıtımı yapılacak olan lale soğanlarının dikimi ve bakımı konusunda detaylı eğitimler verilecek. Gelecek haftalarda planladığımız Osmanlı lalesi soğanı dağıtımı ile bu projenin etkilerini kırsalda daha fazla da hissettirmeyi hedefliyoruz. Bugün esas itibariyle çok değerli hocalarımız burada ilk eğitimi verecekler. Hem girişimci kadınlarımız hem de teknik arkadaşlarımızın tamamı bu eğitimlerden istifade edecek, alacak ve akabinde de sahadaki uygulama çalışmaları sırasında da bu eğitimlere göre bu uygulamalar yapılacak.
Tabii ki ben hepsi birbirinden değerli hocalarımıza e, zaman ayırdıkları için, emek sarf ettikleri için, buraya geldikleri için, bizlere destek oldukları için hem lalemize hem de kadınımızın gelir düzeyinin artırılmasına yönelik bu projeye katkı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bir alkış yok mu hocalarımıza? Bugün burada bizlere lale konusunda önemli bilgiler paylaşacak olan öğretim görevlilerimiz, hocalarımız var. O muhtarımız yine bu sürecin başından beri bizimle birlikte hareket etti. Değerli hocalarımıza, muhtarımıza, kaymakamlığımıza ve fedakar mesai arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında biraz önce muhtarımın da ifade ettiği gibi Konya'dan dokuz bin adet lale soğanını satın aldık. Karaağaç'taki şantiyemize iki bin yirmi ikinin Aralık ayında dikimi yapıldı. iki bin yirmi üç Nisan ayında soğanların gelişmesi için çiçek kırma işlemi yapıldı. Aslında o işlemi de beraber yapmıştık. Onun da çok güzel fotoğrafları, görüntüleri vardı ama sadece belediyedeki oturduğumuz fotoğrafı koymuşlar hocam.
Evet. Sizin bir fotoğrafınız vardı. Çok beğendim ben onu. Çok güzel.
Ay hocam Allah razı olsun ya. Ama çok gerçekten de o rengarenk lalelerin içerisinde insan yüzüne yansıyor o aldığı enerji, o mutluluk. Fakat ha, o fotoğrafları e, bulamamış arkadaşlar ya da varsa görünür. Ya da bundan sonrakilerde üç ay içerisinde bir etkinlik olursa kullanın. iki bin yirmi üçün Haziran ayında soğan söküm işlemimiz gerçekleştirildi. Temizliği yapılan lale soğanları türlerine göre kasalanarak soğuk hava deposuna kaldırıldı. iki bin yirmi üç Kasım ayında soğuk hava deposundan çıkartıldı. dokuz bin lale soğanından yaklaşık olarak yirmi beş bin adet lale soğanı elde edildi. Gelecek haftalarda da bu lale soğanları kırsalda bunun üretimini yapacak olan kadınlarımıza dağıtılacak. Bir kısmı yine çoğaltılmak için park bahçeler şantiyemizde değerlendirilecek ve verilecek eğitimlerle birlikte de inşallah kırsal mahallelerimizdeki kadınlarımız laleleri yetiştirecekler. Bunları biz başta belediye olarak yine satın alacağız. Diğer e, belediyelere, kurumlara da satılmasına yardımcı olacağız. Şehrimizi şehrimizin kadınları tarafından ürettirilmiş lalelerle güzelleştirmiş olacağız.
Hani bırakın ana vatan olmayı, kenar vatan olarak bile yetiştireceğiz.
Profesör Doktor Sayın Ersin Minareci Hoca
Biz o süreçten bu yana o Osmanlı
konuşmacılar.